En azından bir demir ayakkabı, demir zırh.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Egecan var. Merhaba Egecan.
Merhaba.
Ee, bugün Hunger Games oynuyor arkadaşlar. Az önce bir video çektik. Video çok kısa oldu. Bir de hemen başlangıçta öldük anasını satayım. Çok kötü oldu. O yüzden şimdi yeni bir set, şey yeni bir şey oynuyoruz. Kanka, arkandayım, gel gel, altın setim.
Altın setsin.
Evet.
Oha amına bu ne ya?
Amına amına amına. Adamlara vurulmuyor. Gel gel gel. Önündeyim, önünde.
Hani?
Gel, arkanda bak.
He tamam hadi koş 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 gidelim.
Gel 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 gel, hemen kaçalım. İki tane T N T'm var.
Abi bu ne baldır lan, nasıl buldun o kadar şey hemen? Kanka büyülü adam geliyor, sikti beni.
Aa gel gel gel, chest buldum. Chest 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 chest.
Bırak sesi, kaç kaç.
Demir set, demir.
Sikileceğin adam geliyor.
Aa yine bir chest buldum. Aa yemek buldum içinden. Kanka ben sen.
Abi var ya.
Adam gel gel gel, adamı sikeriz. Gel gel gel, arkada chest var.
Kanka bekle ben bir şeyler giyeyim.
Gel gel, arkada chest var. Aman ben demir setim. Kanka gel, taş taş kılıç buldum gel.
Oha amına lan.
Şey taş balta.
Sende şans var ha bayağı.
Gel gel, yeni bir tane chest buldum.
Bir dakika ben şu eve bir gireyim bakayım.
Aman yay falan buldum kanka.
Yay falan bende de var. Yaydan bir şey olmaz da.
Ara sıra bir kasıyor ya, sokacağım.
Bir tane golden apple bulabildi.
Şu bunu kesebiliyoruz mu? Yok. Şurada chest gördüm sanki. Ee, arkadaşlar benim skinim bu. Tanırsınız zaten.
Ya oğlum altın set olmak çok kötü. Hemen git zincir falan bul kanka.
Oğlum nasıl bulayım onu? Mal yarı demir yarı altınım.
Ara. Aynen. <laughs> Bir tek pantolon mu demir?
Hayır. Ayakkabım ve pantolonum demir, kaskım ve chest plate'im şey. İşte altın. Bende iki tane T N T var. Ben karlı yolun oradan çıktım.
Yukarıya doğru, ben de oradayım.
Gel. Neredesin ona?
Bekle geliyorum. Bir tane chest buldum. Ha sonunda bir tane demir zırh. Ha.
Bir tane şey buldum kanka. Evin oradayım ben. Bir tane kocaman böyle saray gibi. Kanka tamamdır, ben demir setim.
Demir set yapabildim mi? Tamam.
Sadece chest plate eksik.
Abi dört kişi kaldı lan.
İkimiz zaten kazanacağız, kazanacağız eminim. Kazanırız.
Eminim değil oğlum. Adamlarda büyülü kılıç var. İtemler var.
Bizde de var.
<clears throat> İyi oynarsak kazanırız.
Onlar. Ben bir tane evin içindeyim. Zincir pantolon ama bende demir var, boşver. Yemekleri al. Kanka sende demir kask var mı?
Yok bir tek demir, bir tek şu anda demir pantolon yok. Bir de demir kask yok.
Gel şimdi vereceğim sana. Neredesin?
Birbirimizi bulmamız lazım.
Tamam gel ya, karlı oraya gel.
Karın oradayım.
Bir tane ev var ya orada, karlı ev.
He oradayım.
Anamına ben de oğlum. Tamam gel lan gel, arkandayım, gel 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 gel.
Anamına.
O sen değil misin lan?
Bakayım.
Demir pantolonlu.
Demir pantolon sadece altın zırhı var.
Elinde büyülü kılıç var.
Yok.
Tamam kanka, başkası beni kesmeye geliyor adam.
Kaç oğlum kaç, ben seni bulacağım şimdi, dur.
Allah bir tane koydu, altı can gitti.
Makro.
Aman kesti kanka ya.
Kesti mi kanka? Nerede o?
Tek vuruşta altı can aldı ya.
Aa, chest buldum.
Büyülü kılıç abi çok iyi ya.
He, sen burada bir yerdesin o zaman, bir dakika. Ama öldüm değil mi ya?
Dikkat et abi, bu adam seni alır her türlü kanka. Acayip şu anda illeri falan.
Deathmatch başlıyor kanka, deathmatch.
Deathmatch o zaman işte sıkıntı.
Ama adam nasıldı? Sağlam mıydı?
Adam full büyülü kılıç, bir tek pantolonu yok demir.
Ama. Hani nerede o? Aa! Bir dakika.
Aldı mı kanka?
Yok yok, adama bak.
P V P'ciler ya çok acayip.
Chestlere bak ya. beş saniye içinde ölümsüzlük bitiyor. Ben yarra boşa.
<coughs> Abi her, her türlü öldün kanka.
Aman adam T N T patlattı. Kaçarım yok değil mi?
Adamlar çok dehşet P V P'ci. O
Onlar kapışsın, ben onları alırım şimdi.
aynen ezi kapışsınlar. Sen en sonunkiyle kapış.
Ben bir ibnelik yapacağım şimdi.
T N T koy aralarına varsa.
Aman diyorum aman. Gel ben Katniss çıkayım. Ama okum yok ki amına koyayım.
<laughs>
Hani gelsene, adam öldü mü lan? Kanka ikimiz mi kaldık?
Gel ben Katniss çıkar.
Dur adamlar kapışsın. Ben de arkalarından dalayım, sikeyim onları.
T N T'm varsa git hemen yanlarına T N T koy sen.
Aa, öldüm, iki kalp, bir kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Geberdin mi?
Yok yarım kalp.
Yemeğin yoksa yemek ye hemen. Ananı sikeyim ama fena bir tane adam buldum. Atonix. Sorayım bakayım oyun içi kaç golden var? Atonix.
Oğlum bir buçuk kalp, adam öyle bir koyuyor ki.
Çoyun değil mi? O şeyli kılıç var ya, o büyülü kılıç.
Aynen. Ee, kaybettim.
Dört kalp dört kalp alıyor amına koyayım.
Öldüm ya.
Aman adam teke turu bitirdi kanka. Atonix. Gitti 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 bitirdi bak. Çok az kaldı. Ha düştü.
Tamam. Arkadaşlar ben bu videoyu burada durdurayım. Ee, ikinci partta görüşürüz.
Öldün mü kanka?
Aynen kanka. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Hunger Games'te hiçbir şey alamadım. Videoyu başlatayım derken var ya. Her boku kaçırdım. Abi kaç abi kaç ya. Hiçbir şey alamadım.
Gel beni bul kanka, kaçalım.
Arkandayım arkanda. Arkanda.
Ben bir tek demir kask buldum. Gel, iki tane demir kask var.
Önündeyim. Atma atma, büyülü adam geliyor.
Allah kahretsin, adam sikecek. Geliyor, kaçıyorum. Hala geliyor mu kanka?
Aman.
Arkama bakmadan kaçıyorum. Yallah vurdu sikti ya. İki kere de sikti.
Öldü mü?
Amcık niye bana dalıyorsun? Orospu çocuğu.
Öldün mü kanka?
Öldürdü ya göt. Aynen kanka, dakikada kesti. Büyülü kılıç. Niye beni buluyorlar bunlar anlamadım.
Hmm.
Bir tane demir kask, bir tane de demir zırhım vardı ne güzel. Bir, iki tane demir kaskım vardı. En alttan bire girdim kanka.
Tamam. Neyse arkadaşlar şey ben bu durdurayım Egecan öldü diye ben de şey yapacağım şimdi üçüncü partta görüşürüz ya. Bu ne kadar bir şanssızlık Allah'ım ya.
Bana deme daha.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Deseydi daha.
Hunger Games'te üçüncü partta üç saniye kaldı. Evet evet dostum evet.
Abi ne kadar çabuk lan.
Aman.
Bir bok alamadık lan.
Ben olta aldım. Kanka gel sana chest plate vereyim.
Ay sokarım olta. Gel Fabregas gel gidelim gel.
Arkandayım. Gel kanka ya. Bırak bu işleri ya. Gel gidelim. Al şunu. Tamam bir dakika dur. Video kaydediyor mu? Kaydediyor.
Adamlar vardır bak, gel gel.
Tamam kanka bir dakika dur, her şeye bastım. Şunu iki dakika pencereyi kapat.
Bak ölümsüzlük bitiyor bak, dayak yeriz gel.
Evet. Tamam gel gel. Aa sandık sandık gel gel sandık.
Olta çok işe yarıyor.
Aman! Diamond! Olta. Al kanka al gel gel gel. İki tane demir iki tane demir pantolon falan buldum.
Neredesin ki amına? Yoksun amına.
Evin içine mi girdin? Gel gel gel. Önündeyim gel. Al şunu. Olta attım. Bir tane demir pantolon attım.
Hani diamond amına koyayım?
Adam geliyor adam adam adam.
Kaç kaç kaç.
Öldüm.
Sikti mi? Siker abi.
Sikti ya. Öldün mü?
Ölmedim, kaçıyorum.
Kaç.
Lavuk dayak yiyecek şimdi ha, kızdırdı beni.
Ya oğlum adamlar büyük kılıç olmasa var ya.
Coinek videosu çekseler keşke.
Coin kasmayı hiç sevmiyorum. Bir tane coin ek video olsa.
Şuna bir tane makro kursana kanka.
Gel gel sikeyim seni gel. Lava bak. Kimsin lan sen? Aman oltayla vuruyorum lava. Allah dört kalp dört kalp alıyor. Gel lan gel velet sen kimsin gel.
Adam ölecek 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 hadi adamın seti yok hadi.
Kanka on metre öteye atıyorum ya oltayı. Kaç kere vurdum? altı yedi kere vurdum ama hala ölmedi lavuk. Demir set ya.
Mal demir set değil ki, seti yok hiç.
Aman öldü ölecek lavuk. Allah kahretsin vurdu ya aldı. Kanka var ya tam böyle öldü ölecekti anladım.
Neyse.
Sonra tam böyle geri gitti geri gitti böyle birkaç tane.
Aa işte ya bizim şansımız bu ya. O zaman amına koyayım. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Yani bu biziz. Bizim şansımız yok. Adamların hepsi büyülü kılıç. Yani video çekeceğiz diye böyle oluyor. Video çekmesek var ya.
Adamın ama.
Bir harbi diyorum bak.
Kanka ben girdim. Servere girdim bir tane.
Tamam ben videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
İki. Kanka var ya üçlü team yapmamız lazım. İkili team olmuyor bak şimdi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Pobre mi?
Bay bay.